Kaplanlar Metal, ihtiyacınızı karşılayabilmek için en uygun fiyat ve kalite güvencesiyle üretilmiş sağlam ve dayanıklı el aletleri ve anahtarlar sunmaktadır. Özellikle Kaplanlar Dörtlü Yıldız Anahtar, tek bir anahtarla 4 farklı somonu açabilme özelliğiyle oldukça pratik, maliyet ve taşıma kolaylığı sağlamaktadır. Aynı zamanda Kaplanlar Metal tarafından üretilen tüm ürünler sağlamlık, dayanıklılık ve güzel dış görünümüyle tasarlanmıştır. Mekanik veya elektrik tesisatın bakım, onarım veya montajı için her ihtiyacınız olan araçları sunuyoruz. Makine parçaların monte edilmesi veya çıkarılması, boruların bağlanması veya çıkarılması, elektrikli cihazların montajı veya onarımı gibi birçok endüstriyel, otomotiv, inşaat veya ev işi gibi alanlarda kullanılabilir. Daha fazla bilgi ve ürüne www.kaplanlarmetal.com veya Kaplanlar Metal Instagram sayfamızdan erişebilirsiniz.